Aklıma bir soru geldi. Sürtünme kuvveti olmasaydı ne olurdu?
Sürtünme kuvveti olmasaydı ne olurdu? Yürümek ya da koşmak yerine her yere buz pateniyle gittiğinizi hayal etsenize. Bir yerden başka bir yere hiç zorlanmadan, adeta süzülerek gideceğiniz bir yaşam biçimi düşleyin. İlk hızınızın size sonsuza kadar yeteceği bir süzülme hem de. Sürtünme kuvvetinin olmadığı böylesine bir hayat sizce nasıl olurdu? Çok güzel mi diyorsunuz? O kadar emin olmayın. Çünkü sürtünme hemen her yerde karşımıza çıkıyor ve aslında çok işimize yarıyor. Fen bilimleri dersinde görmüş olmalısınız. Birbirine temas eden, iki yüzey arasında oluşan ve harekete karşı koyan kuvvete sürtünme kuvveti deniyor. Özellikle katı yüzeyler arasında daha fazladır. Ama maddenin sıvı ve gaz halinde bile sürtünme, harekete direnç gösteren bir kuvvettir. Pürüzlü yüzeyler arasında daha çoktur. Pürüzsüz kaygan yüzeylerde daha azdır. Maddelerin ağırlığı arttıkça onların hareketine karşı koyan sürtünme kuvveti de artar. Ağır nesneleri itmek bu nedenle güçtür. Bu kadar fizik bilgisi yeterli. Şimdi hayal ederek devam edelim. Acaba sürtünme kuvveti olmasaydı ne olurdu? Diyelim ki siz bu satırları okurken sürtünme kuvvet, kuvveti şıp diye birden ortadan kalkıverdi. Hayat nasıl akmaya başlardı? Bir kere elinizdeki kitap parmaklarınızın arasından kayıp yere düşüverirdi. Çünkü tutma ve dokunma için sürtünmeye ihtiyaç vardır. Eğer çok dengeli bir şekilde oturmuyorsanız, oturduğunuz yerden kayıp yatar bir pozisyona geçmeye başlardınız. Çünkü oturmanızı sağlayan, otururken kayarak jöle gibi yığılıp kalmanızı engelleyen sürtünme kuvvetidir. Kalkıp yürüyelim bakalım evdekiler ne alemde derseniz işiniz yine zor. Çünkü oturduğunuz yerden ayağa kalkmanız hiç tahmin edemeyeceğiniz kadar zor olurdu. Elinizle hiçbir yerden destek almadan kalksanız bile dengeli bir şekilde ayakta duruşa geçmek, ilk kez buz pateni yapan birinin düşmekten sonra, düştükten sonra tekrar ayağa kalkmaya çalışması gibi olurdu. Yürümekse yine imkansız olurdu. Çünkü ayağımızla yer arasındaki sürtünme hareket etmenizi sağlayan kuvvettir. Buzun üstünde yürümeye çalışanların videolarını hiç izlediniz mi? Diyelim ki ayağa kalktık ve yürüyemediğimiz için bir duvardan aldığımız itme gücüyle yine buz pateni yapar gibi zahmetsizce ayaklarımız üzerinde süzülmeye başladık. Dünyanın öteki ucuna bile ilk itmeyle gitmeniz mümkün olurdu. Eğer önünüze engel ya da yokuş çıkmazsa tabii. Fakat yön değiştirmek ya da durmak, bunları yine yapamazdınız çünkü yürürken ya da koşarken yön değiştirip durmak için veya araçların viraj alıp fren yapması için de sürtünme kuvveti şarttır. Belki bir duvara çarparak bir an durabilirdiniz ama hemen oradan sekip başka bir duvara çarpmak üzere yola çıkardınız.
Başka neler mi olurdu? Kalemi elinizde tutamayacağınız veya kalemin ucu kağıdın üzerinde kayıp gideceği için yazı yazamazdınız. Yiyecekleri ağzımıza bir şekilde götürdük diyelim ama ısırma ve çiğneme de sürtünmeye dayalı olduğu için aç kalabilirdik. Öte yandan balıklar suda hareket edemezdi çünkü onlar da yüzgeçleriyle suyun sürtünme kuvveti sayesinde istedikleri yere giderler. Uçaklar havalanıp inemezdi. Paraşütçülerse yere çakılırdı. Çünkü havayı oluşturan gazların sürtünmesi uçuş ve iniş için şarttır.